Merhaba arkadaşlar. Konya Kadınhanı'nda budamasını yaptığımız ağaçlara büyük kesi yerlerine sıvı aşı macunu sürüyoruz bu şekilde. Şimdi bu macunumuzun özelliği hem tamir edici özelliği var hem de besleyici. Buralara şimdi ne güneşten, ne yağmurdan, ne kardan hiçbir şeyden etkilemeyecek. Burası ince jel gibi kaplamış olacak. Böyle büyük kesi yerlerine sürüyoruz arkadaşlar. Onun haricinde küçük yerlere sürmemize gerek yok. Şimdi bahçe sahibi Mehmet abimiz, dinleyelim.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah razı olsun. Bahçemi tıraş ettiniz. Bazı arkadaşlar mevsiminde değil şimdi. Aşı olur mu diyor. Ben ustasına sordum. Ustası aslında söyledi. Yok diyor, tamam diyor, her şey olur dedi ama yine ustası anlatsın.
Şimdi arkadaşlar ağaçlarımız uykuya yattı. Normalde 4 yaş ve altı ağaçlarımızda sürgünler taze olduğu için hala uçlarında su var. Bu da kestiğimiz zaman donma yapar geriye doğru. Ve lakin 5 yaş ve üzeri ağaçlarımız artık sertleştiği için, yani olgunlaştığı için sürgünlerimiz, onlarda gönül rahatlığıyla budama yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Biz sadece bu bahçeyi budamıyoruz. Yani Türkiye genelinde budadığımız bahçeler bunların canlı örnekleri. Mesela geçen sene Gümüşhacıköy'de budadık bir tane bahçe. 4 yaprak yaşını bitirdi. Bu sene süper bir bahçe oldu.
Hiçbir şey olmaz.
Yani ağaçlar uykuya yattıktan sonra zaten don olacak. Normalde ucunu budasak da don olacak. Budamadığınız zaman da don. Don ne zaman ağacı etkiler? Uçtaki taze sürgünlerden dona dona aşağıya doğru iner. Bir de burada kestiğimiz zaman taze sürgünleri, burası nazik olduğu için buradan aşağı doğru donar. Onun haricinde zaten bu odunlaşmış. Bir de ağaçlarımız artık 7 yaşında hep verime yattığı için tamamen çökmüş durumda. Bu ağaçlarda hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece kesi yerlerini macunla sürdükten sonra gerisine korkmayın arkadaşlar. Nasip olursa Haziran'ın 15'ten sonra yaz budamasında tekrar görüşeceğiz sizlerle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.